Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün artık biraz matematik konuşacağız. Ne yapacağız bugün? Kaç net yaptı öğrencileriniz de nereye girdi hocam? AYT'nin öneminden bahsediyorsunuz sürekli bize. AYT çalış, AYT çalış diyorsunuz ama bu AYT'de kaç net kişiyi ne kadar atıyor? Bunlarla ilgili artık somut örnekler göstereceğim size. Teker teker öğrencimizin nereden nereye geldiğini, TYT'den sonra AYT'de ne kadar attığını hep beraber göreceğiz. Şimdi burası çok önemli. Neden? Biz kendi öğrencilerimize de bir önceki sene bakın arkadaşlar AYT bu sizi bu kadar atıyor dediğimizde ilk başta inanmıyorlar ama somut rakamlarla karşılarına çıktığımız zaman bunu kendileri de gördükleri için AYT olan önemleri artıyor. Sevgili arkadaşlar, videonun sonunda da Puango'dan beraber bir net girelim bakalım kaçıncı oluyoruz, hep beraber bir deneme yapalım. Sizler de Puango'ya girip ortalama netleri hesaplayıp sonucunuzu tahmin edebilirsiniz. Çok zor bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla hep beraber bakalım kaç net kişiyi nereden nereye götürüyor. Şimdi Kaan Tozcu ile başlıyoruz. Kaan kardeşimiz biliyorsunuz Türkiye 25.si oldu. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar Kaan Tozcu 37 doğru 3 yanlış Türkçe, 19-0, 39-0, 20'ye 0 yani 117 doğru 3 yanlış yaparak 116-25 net yapmış. Mükemmel bir net. Yani efsanevi bir net yapmış. Hatta burada hiç yapmadı, hiç görmediğimiz bir net yaptı Kaan. Buna rağmen maalesef arkadaşlar gördüğünüz üzere TYT'de 532. olmuş. Yani 116-25'ten daha iyi net yapan arkadaşlar Türkiye'de 531 tane daha öğrenci var demektir bu. Ama Kaan demiş ki ya hocam siz bize hep söylediniz AYT bizi çok yukarı atıyor. Sağ olsun AYT'yi fulllemiş. 25. olmuş. Okul puanı kendisine 41. yapmış. Bakın 97 puan olmasına rağmen ondan daha iyi okul puanı olan öğrenciler de var. Buralarda maalesef okul puanı etkisi birazcık daha yüzde olarak daha fazla oluyor. Sayı olarak değil. Arkadaşlar bizim bir tane öğrencimiz var. Sözelci. Şimdi bu sözelci arkadaşımız TYT'de 35-5, 19-0, 12-1 ve 4'e 7 yanlış yapmış. TYT'de bir sözel öğrenciye göre iyi yapmış. Fakat TYT herkesin olduğu yer olduğu için ayrışma olmadığı için 215 bininci olmuş. 215 bininci olmuş ama biliyor ki AYT onu zaten çok yukarı atacak. Okul puanı falan hesaplanınca. Arkadaşlar mükemmele yakın bir sözel görmüş olduğunuz üzere 23'e 1, 9'a 1, 6'ya 0, 10'a 1, 10'a 1, 11'e 1, 6-0 yani efsanevi bir sözel yapmış kendi alanında ve kendisini Türkiye 393.sü yapmış. Mısra kendisiyle gurur diyoruz. Tekrardan tebrik ediyoruz. Şimdi gelelim bir başka öğrencimize Ertuğ'a. Ertuğ da arkadaşlar TYT netlerini burada görüyorsunuz. Sizler de hesaplarsınız. Teker teker hesaplamayalım. TYT'de 26.930. olmuş. 31, 14, 10, 12, 22, 36, 67 doğru yapmış kendisi. 12'de yanlış yapmış. Yani 64 netle kendisini 10.000 kişi yukarıya taşıyarak 16.796. olmuş arkadaşlar. Bakın Ne var hocam? Yani 26 binden 16 bine çıkmak çok büyük bir rakam mı? Yani diş hekimlerine hepsine girebiliyor artık arkadaşımız rahat rahat. 26 bininci olduğunuz zaman mesela tıplara giremediğiniz yerler oluyor, o oluyor, bu oluyor. Yani 1000 kişi, 2000 kişi buralarda o kadar önemli ki 100 binlerde 30 binin önemi neyse buralarda 1000 kişinin önemi o. Dolayısıyla burada da AYT Ertuğ'a inanılmaz şey kazandırdı. Kendisi de Boğaziçi'nde tekrardan tebrik ediyoruz. Gelelim bir başka müthiş bir çıkış hikayesine. Bence hikayelerin en güzeli burada. Alper Tunga Köse. Arkadaşlar TYT'de Türkçeyi yapmış, sosyali yapmış, matematikte gol yemiş. Görmüş olduğunuz üzere matematiği yapamamış. Şu an TYT matematikte çok zorlananlara sesleniyorum. Burası size gelsin. Bakın efsanevi bir öğrenci. Kendisi 28'e 10 yani 25,5 net yapmış matematikten. Çok yüksek değil. Ya hocam bana deseniz ki 25,5 net yapmış bir öğrenci TYT'de kaç bininci olabilir maksimum? Bakın TYT'de 28 bininci olmuş ama mükemmel bir AYT geçirerek şurada görmüş olduğunuz üzere 4587'ye yaparak sayısalda 4087. olarak Çapa Tıp Fakültesine girdik. Kendisini tebrik ediyoruz. Gelelim Göktuğ'a. Göktuğ da aynı bir hikaye. Göktuğ'un arkadaşlar TYT'si Alper'e göre daha iyi. Görmüş olduğunuz üzere 11 bininci olmuş kendisi. Ama kendisini geri atmasına izin vermemiş AYT'nin. Burada gene mükemmele yakın bir AYT yaparak kendisini sonsuz tebrik ediyoruz. En iyi sınavını gerçek sınavda çıkardı kardeşimiz. 5455. olarak o da Marmara Tıp Fakültesine girdi. Bu da ayrı bir örnek. Hocam bu da Kerem'in arkadaşlar 34 bininci olmuş TYT'de. 32, 17, 36, 16 yapmış. Aslında çok iyi netler yapmış ama Kaan zaten bunun sinyalini verdi. Diyor ki 116, 25'te hocam 532. oldum. Bu arkadaşın 34.362. olması çok normal diyor Kaan Kerem'e. Evet bence de öyle. Çünkü mesela biz bunu Kerem'e desek ki Kerem sen bu netlerle 34 bininci olacaksın TYT'de. Yok hocam o kadar da düşük olmaz der. Evet Türkiye'de TYT yapılabiliyor arkadaşlar. Rekabet çok arttı. Ama AYT'yi farkındalık çok az olduğu için biz her öğrencimizle neredeyse AYT'de çıkış yapıyoruz. Kerem de bu netleri yaparak Bezmialem Diş Fakültesi'ne burslu olarak girdi. Kendisini çok ama çok tebrik ediyoruz. Gelelim Ender Bala'ya. Ender de arkadaşlar bakın 3511. olmuş TYT'de kardeşim benim. Müthiş bir TYT neti yapmış ama istediği sonucu elde edememiş. Sonra AYT'de arkadaşlar gerekeni yapıp 1991. olmuş kendisi. Tebrik ediyorum kardeşimi. Kendisi şu an İTÜ Endüstri Mühendisliği'nde okuyor. Bir başka örnek Refik. Bu netler Refik'in aslında biraz üstünde bir netlerdi ama Refik AYT'nin çok çok farkında olan bir kardeşimdi. Ortalama bir öğrencinin AYT farkındalığı daha fazla olmalı. Hani sizler beni izleyen insanların Kaç tanesi 5000. olacak, kaç tanesi 10.000. olacak ama aşağıda daha fazla öğrencimiz var. Bu örnek onlara gelsin, çok önemli. Sevgili arkadaşlar 202.274. olmuş Refik kardeşim. Çok yüksek bir matematik neti değil. 20'ye 7, 12'ye 2, 8'e 3, 10'a 3 yaparak 120 bine yakın arkadaşını geçmiş ve kendisi 87 bininci olmuş arkadaşlar. Yani bu örnekler say say bitmez. Murat Han kardeşim de öyle 85 bininci olmuş. TYT'de 40 bininci olmuş arkadaşlar. Bakın %51 çıkış yapmış kendisi. Adil Batu Aydın yeğenim, eniştesi oluyorum kendisinin. Ta Pendik'ten Bakırköy'e geliyordu arkadaşlar. Değdi mi değdi. 156 bininci olmuş kendisi TYT'de. Eşit ağırlıkta ben ona hep şunu söyledim. Hocanın derse girmediğinde derse girecek kadar iyi bir edebiyat ve iyi bir tarihin olması lazım eniştem. Sağ olsun. Edebiyatta bunun hakkını neredeyse verdi. Tarihte tamamen verdi. Coğrafyada da hakkını verdi ve 156 bininciden arkadaşlar kendisi 10 bininci oldu. Dolayısıyla şuna geliyoruz. Bizler TYT'yi asla küçümsemiyoruz. Sonuçta 3,5 milyon insanın girdiği yerde her bir soru da değerli ama sizler AYT yapamazsanız maalesef hedefinize ulaşmanız çok ama çok zor. Bizim öğrencimiz neredeyse tamamı geçen sene hedeflerine ulaştı ve bunu sağlayan bir numaralı sebep AYT'di canlar. Şimdi arkadaşlar beraber bir tane puan giriş yapalım. Sizlerden bilenler vardı, ben bunları bilmeyenler için yapıyorum. Benim ömrüm bitti. Öğrenci şu neti yaparsan bak şuraya kadar girebilirsin demek için artık bu videoyu izler durursunuz. Canlar o diploma puanımız 85 olsun. Türkçe'de 33 yapalım. Sosyalde 18 yapalım. TYT matematik zor hocam, biz çok zorlanıyoruz. TYT matematikte 24 yapalım. Fenimizde 14 olsun. Sevgili arkadaşlar gelelim AYT'ye. Şimdi AYT matematik önemli. 30 yapalım. Fizikte yani dediğim gibi buralarda iyi yapmak istiyorum. 13 yapalım, 13 yapalım ve 13 yapalım. Edebiyatım sayısala puan getirmiyor ama biz eşit ağırlık için de yapıyoruz bu videoyu. O 22, 23, tarihim 29, coğrafyam 6'da 6 olsun ya gibi eşit ağırlık ve sayısallar için bir puan yapmış olalım. Şöyle hemen hesaplaya tıklıyorum canlar. TYT'de arkadaşlar sıralamam 62.152. olduk geçen sene. Önceki senelerde bakın dikkat edin hiç oynamıyor. Aşağı yukarı TYT hep diyorum aynı geliyor diyorum çocuklara. Bakın görüyorsunuz sıralamalar hep aynı. 62.000, 62.000, 58.000. Yani TYT'ler senelik zorluk olarak değişmediğinin ispatı burada. Yazıyorlar bu sene TYT çok zor. Ya olabilir ama bugüne kadar olmamış yani. Ama gelelim sayısala. 62 bindik unutmayın. 62 binden arkadaşlar bizi 17 bine kadar çekti bu mükemmel netler. 17 bine eşit ağırlıkta ise 62 binden arkadaşlar 1092. oluyorsunuz geçen sene. Dolayısıyla sevgili canlar Bu ülkedeki sınavı kazanmanın en pratik yolu. LGS'de yok bu. Üniversitede var. Lütfen AYT'yi arkadaşlar bir an önce çalışın. Bu videonun size Mart'ta, Nisan'da çok faydası olmayacak. Sağlıkla kalın.